Bir zamanlar uzak bir diyarda rengarenk çiçeklerin büyülediği bir bahçe varmış. Bu bahçenin ortasında büyük ve gizemli bir çiçek vardı. Adı Gülperi'ymiş. Gülperi, bahçenin kraliçesi olarak bilinirdi. Onun etrafında dans eden diğer çiçekler ona büyük bir saygı duyardı. Bir gün Gülperi'nin büyüsü kırıldı ve tüm çiçekler solmaya başladı. Bahçenin diğer sakinleri endişe içindeydiler. Ancak bir kelebek çiçeklerin kraliçesinin yardımına koşmaya karar verdi. Küçük ve cesur kelebek Gülperi'nin yanına uçtu ve ona ne olduğunu sordu. Gülperi hüzünlü bir şekilde, "Büyü gücümü kaybettim. Artık çiçeklerin dansını başlatamıyorum," dedi. Kelebek, Gülperi'ye yardım etmeye kararlıydı. Önce çiçeklerin yüzlerini güneşe çevirmelerini sağladı. Sonra tatlı bir melodiyle etrafa yayılan bir şarkı söyledi. Ardından tüm çiçeklerin köklerini birleştirdi ve birlikte bir dans sergilemeye başladılar. Gülperi ve diğer çiçekler, kelebeğin yardımıyla büyülü danslarını tekrar gerçekleştirdiler. Bahçe yeniden canlandı ve herkesin yüzünde tebessüm belirdi. Artık çiçeklerin dansı, bahçenin her köşesine neşe ve mutluluk getiriyordu. Bahçenin canlandığı ve çiçeklerin dans ettiği o büyülü günlerde bir çocuk bahçeyi ziyaret etti. Küçük çocuk etrafı incelemeye başladığında ansızın bir parıltı gördü. Parıltının peşinden giderek Gülperi'nin gizli odasına ulaştı. Oda, binlerce yıldır hiç kimsenin bilmediği büyülü bir yere açılıyordu. Çocuk, odada dolaşırken bir kitap buldu. Kitabın sayfalarını çevirdikçe, bahçenin ve çiçeklerin gerçek hikayesiyle ilgili sırların ortaya çıktığını gördü. Gülperi'nin büyüsünü kıranın aslında bir masal olduğunu ve masalın herkesin içindeki iyiliği ve cesareti bulmalarına yardımcı olduğunu öğrendi. Çiçeklerin dansı, bahçenin en büyük mucizesi olarak anlatılmaya devam etti.